Yürüyüş yapalım bakalım, minibüsten indik. Şimdi yürüyelim bismillah. Yüce Allah Celle Celaluhu e, Subhanallah'tır. Bazı kaide ve kuralları akaid üzerinden buyurur ki insanın ilerlemesi için ya da insanın gerilemesine sebep olur bu. Yüce Allah Celle Celaluhu kendine ortak koşulmasını sevmez. O yüzden çoğu insan nefsi nerede kaybeder? Burada kaybeder. Niye? Ben yaptım, ben yapıyorum, ben kılıyorum, ben işte şey yapıyorum. Bu duygular nefsanı e, güçlü olan insanlarda var ya. İşte Allah Celle Celaluhu bu kul nefsini yani emmareyi o yüzden sevmez. Neden? <coughs> Emmare bencillik yapar. Emmare başkalarına aldanır. Onların kusurlarını aradığı için kendini ne yapıyor? Kusursuzlaştırıyor. İşte o arada ne yapıyor? Benlik yapıyor. O benlik yaptığı için ne oluyor? Yüce Allah Celle Celaluhu bizde ortaklık e, ortaklık e, yapıyor. İşte Allah Celle Celaluhu o yüzden sevmiyor. Ve o adamın e, yaklaştırmıyor kendine. E ne yapıyor? Kalbindeki muhabbeti ya şeytaniye çeviriyor azmışsa. Uyarılar geldi. E, insanlar çünkü farz-ı ayındır. Nedir farz-ı ayın? Kişiye bireysel farz olan ilimdir. Nasıl namaz var, oruç var, yani bedeni ve ameller var değil mi? Farz-ı ayındır bu. Herkesin bireysel yapması lazımdır. Gibi değil mi? İşte aynısı e, farz-ı ayın inanışlar var. İtikat diyoruz biz buna. İtikatlar var. Farz-ı ayındır. Herkesin öğrenmesi gerekir. Allah'a ortak koşulmaz. Gizlisi de aşikar. Aşikar zaten kafirlik yaptırır. Gizlisi de işte Allah'tan alıkoydurur. O yüzden Yüce Allah Celle Celaluhu gazaplandığı için e, ibadet eden de gözükse bilen dair kalbine ne yapıyor? E, şeytani muhabbet koyuyor. O tipler ne yapıyor? Allah'ın gazabını alanlar, bakın Allah'ın gazabını almayı unutmayın. Her sofu Allah'ın gazabını almaz. Ne zaman alırlar? E, haram helal. Nasıl şimdi haram helaller var. İtikatta da e, e, düzgün Müslümanlık, e, sapkın Müslümanlık. Sapıtmış yani insanlar. yetmiş iki fırkayı düşünün anlarsınız. Hani bu bu, bu, bu şeyden dolayı e, insan sapkınlığa, delalete girdiği zaman Yüce Allah Celle Celaluhu makine sistemini kurmuş. Namaza, niyaza bakmaz. Tuttuğun oruca bakmaz. Sebebi zaten evliya namazlarını makbul kabul etmiş, peygamberlerin namazını makbul kabul etmiş, avamın namazına farziyeti düşürmüş. Makbul değil. Ta ki bak ama o avam.
Hidayetten sonra delalete değil de Allah Celle Celaluhu'ya döner kurtarıcım diye. Onlar istisna, onların amelleri onlara, o insanlara fayda verir. Kayda böyledir. İşte ne yapıyor Allah? Ee, doğruyu yanlışı ayırt edecek şekilde e, bazı insanların önüne getiriyor. Doğrusu da net, yanlışı da nettir. Orada seçimi bırakıyor. Çünkü bu imtihandır. Direkt her şeye hazır oldan olmaz. Yani Allah Celle Celaluhu isterse e ben hayrı seçerim. Dümen güzel. Tabii ki öyle ama öyle değil. Yüce Allah da diyor ki seç diyor. Ha buyur. Yüce Allah da seç diyor. Şeytanın oyunu zaten hep böyle yerlerde e, sahneye çıkıyor. Allah dilerse. Ne kadar doğru bir kelime. Allah dilerse. E, iyi de e, sen nesin? Kimsin? Peki sana Rabbin ne diyor? Seçimi sen yap diyor. Tabii ki hayrı seçersen Allah'tan, Allah dilemiş olacak. E şerri seçince de Allah dilemiş olacak, geri zekalı. Ama niye? Sen istiyorsun diye yaratıyor. Gördünüz mü? Yani işte o yüzden o insanı Allah Celle Celaluhu e, en çok gazaplandığı bak o dünyaya muhabbetlenenler değil. Şeytani muhabbet, yani nefsem, nefsi muhabbet değil, şeytani muhabbetleri Allah Celle Celaluhu gazaplı. Neden? Onların çoğu İslam dininin ana kaynaklarını bırakmış, içsel böyle hayaller, zanlarla şeytanı kutsamış kimselerdir. Ne nedir diye sormazlar. Halbuki Rabbani alimler vardır, mezhep imamları vardır, itikad imamları vardır. Bunlara tabi olmak farz-ı ayındır. Ben ehli sünnetim diyorsan farz-ı ayındır bunlar. Yani ben İmam-ı Azam'ı kabul etmezsem, ona itaat etmezsem, İmam Maturidi'yi kabul etmezsem, ona itaat etmezsem. Bak kabul var, itaat var. Ben Hazreti Sadatları kabul edip de itaat etmezsem, o zaman ben ehli sünnet görünümlü içi bambaşka bir kimseyim. İşte Yüce Allah Celle Celaluhu kaidesini kurmuş. Direkt Allah Celle Celaluhu'ya bağlıyım, ayakları bütün nefislerde vardır. Direkt bağlanma hastalığı şeytanın icadıdır. Direkt bağlanacaksın değil. Allah direkt bize bağlıdır, o başkadır. Anladınız mı? Şeytan oradan da kandırıyor. Allah kullarını bilmek zorunda. Subhanallah çünkü. Ama Kullarının içinde bazıları kıymetlidir, bazıları onun gazabına ve lanetine layıktır. Gördünüz mü? E şimdi e, insan direkt bağlanma olayını uyanması lazım. Bütün insanlarda bu hastalık var. Allah beni görüyor, beni biliyor, bana vekil. Bana kimse gerekmez. Buyur gel buradan yak. Şimdi söz büyük, çok büyük ve gerçekten güzel bir söz. Ama diyor kim? Hadisler, alimler, ama onlar diyor. Direkt ulaşamazsın. Bir sebep lazım. Kitabı açmazsan, okumazsan e, ilim alabilir misin? Yok. E peki bunda niye öyle direkt ulaştın sen kardeş? Hiçbir kitap açmadın, okumadın. Yani o kitabı yazanlar var. Onlara tabi olmadın. Hadi okudun kendince, o zatları düşünmeden direkt kendi kendine yazmış gibi okudun. Bunlar Allah Celle Celle vardırmaz canlar. Bunlar ancak şeytana e, güzel bir tezgah e, sebebi olur. E, kişi perişan olur. O yüzden çok manyak var. O yüzden çok bilmiş var. İki tane şeyi okuyorlar, kendi yazmış gibi inanıyorlar. Biz bunları tasavvufta yaşadık. Bu sohbetleri alıp da iki gün sonra sanki kendi icadıymış gibi inanarak bak ben şeyi anladım abi diyerek gelenleri de gördük. İnsanlar böyledir. İşte bu kalp çok hassastır. Bu kalbe dikkat etmek lazım. Yani salihlerle oturup kalkmak lazım. Kitaplar elden düşmemesi lazım. İlimsiz kalmamak lazım.